Yani remote çalışma çalışana kafa dinginliği ve daha bir üretkenliği arttırma açısından bir avantaj sağlıyor.
Vallahi hocam şimdi biz hep beraberiz. Deniz yönetici olarak bazen diyor ki hadi tatlı alalım. Hadi herkese çiğ köfte alalım. Şimdi bu %16 dışında onlar da var. Şimdi evine çiğ köfte mi gönderiyorlar?
Onlar da var.
Yok. Hani orada bir şey almıyorlar. Yol parası yok.
Yani fiziksel çalışmanın da ayrı bir şeyi var ya, tadı var.
Mesela aslında.
O da çok farklı.
Bence sektöre göre hocam o. Yani.
Sektöre göre çok değişir. Şöyle toparlayalım isterseniz bu konuştuklarımızı. Netice itibariyle bütün bu şeyler aslında bize bir tanım yapacak olursak, hep tanım yapıyoruz biliyorsunuz. Bir gig ekonomi denilen bir kavramı beraberinde getiriyor. Bu gig ekonomi dediğimiz şey insanların remote çalışması, freelance çalışıyor olması, proje bazlı çalışıyor olması. Daha önce insan kaynakları ile ilgili bir iki bölüm çektik hatırlarsanız, orada ninja çalışanlardan bahsetmiştik. Doğal olarak bu gig ekonomi de kurumlar açısından maliyetleri düşüren, hem çalışan açısından maliyetler düşüyor hem işveren açısından maliyetler düşüyor. Çünkü niye? Bir kere commute meselesi, yani o mobilite konusunda çok ciddi anlamda avantaj sağlıyor. Sen oturup ofise gelmek için bir saat iki saatini harcamak yerine evden çalışabiliyorsun. İşveren sana yemek vermek yerine, bir masa vermek yerine, bir bilgisayar vermek yerine, elektriğini, suyunu, temizliğini karşılamak yerine bunların hepsini sen aslında evde, kendi evinde çözüyor oluyorsun. Vesaire vesaire, böyle bir de facto oluşan bir gig ekonomide mevzu bahis.